Evet, ideoloji bunun çok önemli bir ayağı. Yapılan askeri anlaşma, bu e, e, Ömer'in bahsettiği bu ekonomik partnership, partnership ilişki, e, müttefiklik önemli ve muhtemelen onun bir uzantısı ama bölgesel konjonktür ve Arap ayaklanmalarının getirdiği o e, değişim, bölgedeki dengelerdeki değişim de Türkiye ve Katar'ı bence birbirine çok daha yakınlaştırdı. Ve bugün mevcut durumda Batı'yla kavgalı, Türkiye bölgedeki pek çok ülkeyle e, ilişkisi gergin bir Türkiye doğal olarak e, Katar'la iş tutuyor. Yani hani IMF'ye gidemediği e, yabancı yatırımın e, bu kadar azaldığı bir dönemde Türkiye ne yapıyor işte? Katar'la o yakın kurduğu ilişkiyi de kullanarak e, bunun e, işte ekonomik olarak bu ilişkiyi de sağlamaya çalışıyor. Yani her ne kadar hani herkesin öyle muhtemelen Erdoğan'ın beklediği kadar bir sıcak para akışı girmiyor muhtemelen ama. Yani bunu şey diye görmek lazım. Farklı perspektiflerden bakmak lazım. İdeolojinin oynadığı rol, bir de bölgesel ayaklanmalardan sonra değişen bölgesel dinamiklerin de bu iki ülkeyi birbirine yaklaştırdığını görmek lazım.